Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta hani spreyler yenilenecek ve gelecek demiştim ya. Onu göstereceğim size. Evet, bu önceki spreyi görüyorsunuz bendeki. Şimdi yeni spreyleri göreceksiniz. Wow diyeceksiniz büyük ihtimal. O yüzden e-spor kısmına geçeceğim buradan, katalog kısmında. Evet, geçiyorum ve geçtim. İşte gördüğünüz gibi yepyeni spreyler. F U T Esports'un Gang, Here Things, ondan sonra Lood, Navi, Eski Gaming, S S G, ondan sonra Repli Totem, Trap Gaming, böyle balta var şurada. Zeta Division'ın da şurada şimşek işareti var. Çok iyi ya. Sizce efsane değil mi? Bunu da yorum kısmına yazarsanız güzel olur. Bu arada en çok hangi spreyi sevdiniz? Bunu da yazarsanız sevinirim. Bana soracak olursanız ben Trap Gaming'in spreyini daha çok sevdim. Yani Zeta Division'ın spreyi ile beraber onu da sevdim. Yenilenmiş spreyler daha güzel bu arada. Eski spreylerden daha iyi. Büyük ihtimal rozetler de yenilenir gibime geliyor ama bunlar da yenilendiği için, yani yenileri eklendiği için büyük ihtimal onlar yenisi gelmez ama belli de olmaz. Geri gelebilir. Ee, oyuncu profil simgelerinde de de gelebilir. Çünkü burada eklenmeyen bazı şeyler de var. Ee, e-spor takımların simgeleri de var. Mesela şu Heretics eklen, gerçi bu eklenmiş. Genk'in var mıydı? Genk, Genk'in var. Eklenmeyenler de var da onları da eklerler büyük ihtimal. S S G var mesela. Bu S S G'yi de eklerler sanırım. Ee, bunu göstermek istedim size.
Evet, şimdi başlamışken tabii ki oyun oynamadan da olmaz. Öyle videoyu bitirmem yani. Bir onu gösterdim, şu oldu bu oldu demeyle bitirmem yani. Tabii ki oyunu da oynarım. Bu arada ben Lumi karakterini çok merak ediyorum. Büyük ihtimal siz de merak ediyorsunuzdur. Gerçi atışlarını görmüşsünüz, görmüşsünüzdür. Ben Brawl Talk videosu çekmiştim. O anda görmüşsünüzdür zaten. Ama gene de daha detaylı göstermiş olurum geldiği zaman. Ne zaman gelecek onu da bilmiyorum ama. Keşke biraz daha bekleseymişim bu arada. Biraz daha bekleseymişim. Öyle Tribe Gaming'in spreyini alsaydım daha güzel olurdu. En azından yenilenmiş bir spreyim olurdu. Yani eski sprey almaktansa yenilem, yenilenmiş alırdım, daha mantıklı olurdu. Verdiğim elmasa değerdi en azından. Oh, sakin ol. Penny. Penny bak, oraya gelirsem mahvederim seni. Tarkan'ın bir tane şarkısı var, o geldi aklıma. Oraya gelirsem cuk cuk yaparım. Gerçi o öpücük sesi yapıyor ama ben cuk cuk dedim. Umarım o başka bir dilde küfür değildir. Eğer öyleyse de kusura bakmayın. Ne oldu lan orada? Takıldı bir anda. Frank'in bu kostümü de ilginç. Şöyle kafasında alev var. Şöyle çekici var. Garip bir şeyi var. Görünüşü. Tokmak gibi yani.
Kitle de çok sıkıntı yaşıyorum ama gene de kitle de oynamaya çalışacağım şimdi. Oynayabildiğim kadar oynam oynayacağım. <clears throat> Oo, biraz kolay rakipler geldi. İnşallah yeneriz. Hadi Kit, yapabiliriz. Vuruşları da böyle bu arada. Daha önce görmeyen arkadaşlar için de göstermiş olayım. Şöyle vuruyor ya. Vurduğu zaman çekiç geliyor şöyle. Tokmak ya da diğer adı da tokmak çıkıyor. Adam T oradan bana vurdu ya. Yuh. Beri sakın alma onları Beri. Ben geliyorum şimdi, bekle. Keşke şu bekleme süresi olmasa ya. Ya da buna da bir nerf getirseler keşke. Yani on saniye yerine beş saniyeye düşürseler daha mantıklı olurdu. O Jackie. Oha. Hehe, üstüne böyle atlarım işte. Meeple. Benimle oyun oynama. Sen de oyun oynama. Sprout. Yani yani ben Jackie'ye yen, nasıl yeniliyorum onu anlamadım yani. Anlıyorum aslında da. Direkt üstüne gittim ama. Heh, sonunda kazandım yani.
Evet, şimdi yeni görev geldiği zaman inşallah on sekize kadar gelirim. Oradan da elması alırım. Bunu alırsam zaten ya kırk bir elmasım oluyor ya da kırk iki elmasım oluyor toplam. Gerçi kırk bir ya da kırk yedi elmas falan oluyor işte. Yanlış hesaplamadıysam işte. Ee, böyle olacak işte. Neyse. Akşam da Poppy Playtime Chapter üçün kaldığım yerden devam edeceğim. O video gelecek. Ondan sonraki gün akşam da Poppy Playtime Chapter dördün videosu gelecek. Bunu da söyledikten sonra bol bol like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada Chapter bir ile Chapter iki ve Chapter üç videolarıma da gidip like atarsanız efsane olur. Desteğiniz çok önemli. Brawl Stars videolarına ve Clash of Clans videolarına da like atarsanız efsane olur. Bunu da söyledikten sonra bay bay. Seviyorum sizi. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.